Görünmez Kramponların yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün özel bir konuğumuz var. Fomget'ten sportif direktör, başarılı isim Doğan Kaya'yı konuk edeceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, en son size e, final maçından önce e, yayın yapmıştık. Telefonla bağlamıştık, hatırlarsınız.
Evet. A L G maçından sonraydı.
E, e, evet, e, oradan e, final öncesi e, görüşlerinizi paylaşmıştınız.
Evet.
E, dediğiniz gibi oldu. Hedefinize ulaştınız. Şampiyonluk geldi. Tekrardan tebrik ederiz. E, büyük ve güzel bir e, oyunla e, futbol severleri de e, tatmin ederek güzel bir zafer elde ettiniz.
Teşekkür ederiz.
E, nasıl, neler hissettiniz?
Evet.
Hep işte o İzmir'deki maçtan önce, maçtan sonra duygular nasıl? Takım içindeki hava nasıl? Siz yankıları nasıl oldu? Siz neler hissediyorsunuz şampiyonlukta?
Ya şimdi bugüne gelecek olursak güzel bir haftayla başladık. Pazartesi günü İzmir'e gittik. Şimdi o anları şimdi yaşarken bile tüylerim biraz diken diken oluyor. Takımımızla beraber o haftanın başladığı ilk günden, pazartesi günden itibaren hemen İzmir'e gittik. Maçın oynanacağı hafta. Bir hafta boyunca İzmir'de konakladık maç gününe kadar. Maça o final maçı, yarı final maçından sonra konuştuğumuzda da söylemiştik. Biz şampiyonluğa çok inanıyorduk. Adım adım ilerledik. Final maçına da öyle her gün şampiyon olacakmış havasında, her gün ayrı bir havada hazırlandık maça. Güzel bir maç oldu. Bence final adına yakışır. Güzel bir karşılaşma oldu. Kadın futbolu için de çok önemli bir keyif verici maçtı. Yani o an anlatılmaz, yaşanır derler ya. Ciddi anlamda o şekildeydi. Ne desem, inandığımız bir başarıyı yaşadık.
Yansıması nasıl oldu? Nasıl dönüşler aldınız?
Yani şöyle, şampiyonluk Ankara'da çok güzel bir şekilde şu anda hala bunun etkileri sürüyor. İnsanlar bizi gördüğü zaman başkente ilk Süper Lig kupasını getirdiğimiz için insanlar bunu bayağı bir Ankara'da tanınmış olduk. Şu anda insanlar yolda yürüdüğümüz zaman sporcularımızın önünü kesip fotoğraf çekilmeye başladılar.
Ne kadar güzel.
Yani tanınmaya başladı sporcularımız. Biz ha, biz de aynı şekilde hala bir basından olsun. Zaten belediyeden destek çok büyük. Başkanımız bu anlamda bize çok büyük destek veriyor.
Ama biraz şampiyonluğun verdiği zorluklar da var tabii. Şimdi yük biraz daha ağırlaştı. Şampiyonlar Ligi var. Şimdi yeni sezon öncesi oyuncularımızla anlaşırken oyuncularımıza gelen talepler çok yüksek. Biz de bu şekilde hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bakalım hedef hedef yine önümüzdeki sezona hazırlanıyoruz. Hedefimiz yine Şampiyonlar Ligi'nde bir e, gruplara kalmak. Hazırlıklarımız bu süreçte devam ediyor şu anda.
O zaman dilerseniz transfere de değineceğiz. Transfer çalışmalarını sorayım.
Evet.
Ee, takımda durum ne? Ee, isim takımda koruyor musunuz? İstikrar çatı var mı? Yeni isimler katılacak mı? Gündemde var mı? Nasıl gidiyor transfer çalışmaları?
İlk önce e, tabii ki yerli oyuncularımızla, yerli ve yabancı oyuncularımızla anlaşma, elimizde tutmak istediğimiz oyuncularımızı tutmak için görüşmelere başladık. Tabii buradan yollarımızı ayırmak durumunda kaldığımız oyuncularımız da oldu. Bazı sporcularımız, kadroda tutmak istediğimiz sporcularımız farklı kulüplerle anlaştılar. Bunun zorluklarını yaşadık ilk süreçte ama tabii şampiyon olan bir takımın oyuncularını isteyen çok olur. Biz de ama elimizde tutmak istediğimiz on oyuncudan neredeyse sekiziyle anlaştık.
Evet.
Kadromuzu o anlamda kurduk. Yabancı oyuncularımızla birkaç kadromuzda tutmak istediğimiz oyuncularla anlaşma sağlayamadık. Onun dışında ama onların hemen açığını çok kaliteli oyuncularla doldurmaya başladık. Bildiğiniz üzere Montenegro'dan kaptan Sladja ile anlaştık. Onun haricinde üç dört yabancı oyuncuyla daha anlaştık. Milli takım kamplarından dönüşlerini açıklayacağız. Yerli oyuncularla transfer anlaşmalarımızı yaptık. Resmi pardon.
Buyurun.
Resmi olarak da anlaşmadığımız için şey yapamadık. Onları buradan söyleyemiyorum ama önemli isimleri kadromuza kattık.
Ee, o zaman yeni sezon çalışmaları tüm hızıyla sürüyor diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Nasıl yeni sezon hazırlığı?
Çünkü
Başladınız mı kampa hazırlıklara?
şöyle milli takım arasında olduğumuz için ayın yirmisinin itibariyle takımımız kamp çalışmalarına başlayacak. yirmisinde Ankara'da açıp ondan sonra kamp sürecimiz başlayacak. Hazırlık maçlarımız. Çalışmalarımız o şekilde yürüyor. Şu anda e, hocalarımızla aynı şekilde devam ediyoruz. E, oyuncularımızla takviyelerimiz devam edecek. Birkaç yerli oyuncuyla daha transfer çalışmalarımızı tamamlamayı düşünüyoruz. Yabancı oyuncularda bir sekiz dokuz yabancı oyuncuyla anlaştık. Güçlü bir kadro kurup hedefimiz olan Şampiyonlar Ligi'nde e, gruplara kalmayı inşallah başarmak için mücadele edeceğiz. Ligde aynı şekilde yine hedefimiz şampiyonluk. Bu süreçte çıkıp etap etap mücadelemizi ettikten sonra inşallah yeni sezonda da hedefte başarırız diye Temenni ediyoruz.
Şampiyonlar Ligi kurası hakkında ne düşünüyorsunuz? Valur'la eşleştiniz. Eylül'de oynanacak karşılaşmalar, grup, gruplara kalmak için mücadele edeceksiniz.
Evet.
Neler bekliyor Şampiyonlar Ligi'nde bizleri?
Evet. Şöyle, Şampiyonlar Ligi'nde benim kendi açımdan e, grup, hangi gruba düşseniz diye sorsanız ben bu gruptan birinden bu grubu seçerdim. Güzel bir kura oldu diye düşünüyorum ben. Ama tabii güzel derken bunu da kolay anlamında nitelendirmemek lazım. Bence e, iyi bir kadro, iyi bir yapıyla güzel bir sonuçlar elde edeceğiz diye düşünüyorum. İlk önce altı Eylül'de Valur'la oynayacağız ilk maçımızı. Eğer onu geçersek Kosova ve Arnavutluk rakiplerimizden hangisi kazanırsa onunla mücadele edeceğiz. İyi bir kura olduğunu düşünüyorum yani ben bu açıdan.
Biz de başarılar dileyelim. Sizin de açıkçası yani yanınızda e, dileriz. Bizi en iyi şekilde temsil edeceğinizden kuşkumuz yok. Başarılar dileyelim.
Hmm.
E, bir de hedeflerinizi merak ediyoruz. Yakın zamanda, uzun zamanda, e, kısa vadeli, uzun vadeli hedefleriniz nelerdir? Mutlaka o şampiyonluk aparatını korumak isteyeceksinizdir.
Bizim
Neler bekliyor?
evet. Ya şimdi biz bu sürece başlarken iki yıl, üç yıl, dört yıllık hedeflerimizi koymuştuk. Biz ilk hedefimiz olan şampiyonluğu tam zamanında Cumhuriyet'in yüzüncü yılında hedefimiz dedik. Şampiyonluk kupasını başkente getirmek. Bunu sezon başından bu yana kadar dile getirdik. Ve o kupayı çok şükür Ankara'ya getirdik. Şimdi hedefimiz bu Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı sağlamak. En azından bir gruplara kalmak istiyoruz. Ondan sonra yine yeni ligde, yeni sezonda bir şampiyonluk, en azından ilk üçte, biliyorsunuz bu sene direkt lig usulü olacak. Hedef şampiyonluk ama başarı odaklı bir takım olmak isteğindeyiz. Biz altyapı ve A takım olarak hep başarıya odaklı çalışıyoruz. Dediğim gibi altyapımız çok kuvvetli. Bu konuda da yıldızlarımızla, gençlerimizle de hep hedef. Biz hedefi olan bir takımız yani kısaca. Her sene bir hedef koyuyoruz. Bu hedefi başarmak için sahaya çıkıyoruz. İnşallah önümüzdeki sezonda hedefimiz şampiyonluk. Yine güzel bir kadroyla, güzel bir ekiple, aile ortamında yine kupa, kupayı korumak istiyoruz. Ankara'da yine Cumhuriyet'in yüz yirmi bir, yüz birinci yılında o kupayı Ankara'ya getirmek istiyoruz.
Valla ağzınıza sağlık. Ee, çok güzel de bir söyleşi oldu. Ne güzel bize e, süreçleri de anlattınız. Ee, biz de buradan başarılarınızı dileriz. Anlatmaya devam ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Var mı ekleyeceğiniz son cümleler? Onları da alayım.
Ya şöyle, kadın futbolu artık bu sezon itibariyle önemli bir noktaya taşınıyor. Bu süreçte sizler sağ olun, basın olarak elinizden geleni yapıyorsunuz Mert Bey. Öncelikle Twitter'da, sosyal medya hesaplarında sürekli sizleri takip ediyorum. Verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kadın futbolunu hep birlikte inşallah güzel yerlere getireceğiz.
Teşekkür ederiz.
Yavaş yavaş bunun aşamalarını gerçekleştiriyoruz ama bakalım bunu biraz sosyal medya tarafında da iyice güçlendirirsek kadınlar hak ettiği yere yavaş yavaş gelecek.
Bizim de dediğiniz gibi en büyük dileğimiz bu. Kadın futbolunun da en hak ettiği yerlere gelmesi. Ee, yani izlemeyenler bu keyfi çok kaçırıyor e, diyelim. Kadın futbolunun ayrı bir zevki mutlaka var.
Evet.
E, izle, şiddetle e, ta, izlemelerini ve e, gerekli ilgiyi göstermelerini e, tavsiye ediyoruz dediğiniz gibi.
Aynen. Tavsiye ediyoruz. Evet.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Tekrardan bizi kırmadınız.
Ben çok teşekkür ederim.
Geldiniz, vakit ayırdınız.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ediyorum.
E, hem Şampiyonlar Ligi'nde hem ligde de başarılar dileyelim. E, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size de.
Efendim bugünlük bizden bu kadar. Teşekkür ederiz. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Herkese güle güle.